3D Max'e FBX yöntemiyle Revit dosyasını bağlama, doğrudan Revit dosyasını Max'e bağlamayla tamamen aynı işlemleri içerir. Tek farkı, Revit dosyasını bağlarken 3D Max otomatik olarak kendi içerisinde Revit dosyasını FBX'e çevirip bağlar. FBX link yöntemiyle bağladığımızda ise 3ds Max Revit dosyasını kendi içerisinde otomatik olarak FBX formatına çevirir ve dosyayı öyle bağlar. Dolayısıyla tüm süreçler bir önceki anlattığımla aynı olacaktır. FBX link yöntemiyle Revit dosyasını FBX formatında 3D Max'e bağlamak için Max ekranında Application menü butonuna basıp Import, Link FBX tuşuna basılır. Daha önce Revit'ten ihraç ettiğimiz FBX dosyamızı seçip Open diyoruz. Karşımıza File Links Manager çıkar. File Links Manager'da Attach sekmesinde seçtiğimiz dosyanın yerini belirleyip Manage Link penceresinde dosyayı seçip Preset bölümünde ön tanımlı ayarlarla dosyanın nasıl geleceğini belirleyip Attach this file diyerek dosyayı Max'e bağlıyorduk. Files bölümünde daha sonra bu menüyü açtığımızda bağladığımız bütün dosyaların listesini görürüz. Buradan Reload tuşuna basarak seçtiğimiz bağlantı dosyasını güncelleyebiliyoruz. Detach butonuna basarak bağlantıyı iptal edip dosyanın silinmesini sağlıyoruz. Bind butonuna basarak da bağlantıyı kalıcı bir bağlantıya çevirerek artık güncelleme işlemini imkansız hale getiriyorduk. Bu sayede Revit dosyası ile canlı bağlantımız kopacak fakat model üzerinde istediğimiz değişiklikleri yapabileceğimiz bir hale dönüşecekti. Presets bölümünde presetleri, ön tanımlı ayarları düzenleyip değiştirebiliyorduk. Yeni ön tanımlı ayar oluşturabiliyorduk. Daha önce biz Revit Link isimli ön tanımlı ayarları oluşturmuştuk. Yeni bir ayar oluşturmak için copy diyerek yeni bir ön tanımlı ayar oluşturuyorduk. Buna Link 2 diye ikinci bir ayar oluşturalım. Yeni yarattığımız ayarı seçip Modify diyerek bu ön tanımlı presetin ayarlarını yapabiliyorduk. Create Helper at Model Origin seçeneği bize Max'te çağrılan dosyanın merkezinde bir Max Helper objesi oluşturmamızı sağlıyordu. Light, Revit'teki ışıkların Max'e aktarılıp aktarılmayacağını belirliyordu. Daylight System, Revit'teki güneş sistemini Max'e çağırıp çağırmayacağımızı, Cameras da Revit'teki kameraların Max dosyamıza çağrılıp çağrılmayacağını belirliyordu. Burada Combine Entities bölümünde çeşitli seçenekler var. By Revit Material dediğimizde Revit'teki tüm yapı elemanları malzemelerine göre gruplanıp birer obje oluştururdu. Böylelikle örneğin aynı malzeme atılmış tüm duvarlar birleşerek tek bir obje oluşturacak. Her bir duvar ise bu objenin alt objesi olacaktı. Combine Revit by Category, Revit dosyamız üzerinde farklı familyalarda da olsa aynı kategorideki tüm familyaları tek bir grup altına birleştirecekti. Örneğin farklı familyalardaki tüm pencere çeşitleri birleşerek tek bir model oluşturacak. Tüm pencereler bu modelin alt objeleri olacaktı.
By Revit Family Type seçeneği ile örneğin aynı familyadaki tüm kapılar birleşerek tek bir model oluşturacak ve her bir kapı bu modelin alt objesi olacaktı. As One Object dediğimizde Revit modelindeki tüm elemanlar birleşerek bir nesne oluşturacak. Her bir eleman bu nesnenin birer alt objesi, sub-object olacaktı. Do Not Combine seçeneği ise hiçbir elemanı birleştirmeyip olduğu gibi Revit'e aktarmamızı sağlayacaktı. Bu şekilde dosyanın aktarım süresi biraz uzayacaktır ama bu benim için en kullanışlı yöntem olduğu için ve dosyada bunu göstereceğim. Burada Auto Smooth Adjacent Face yüzeylerin daha kaliteli, daha oval olmasını sağlar. Bunu da seçiyoruz ve nesne detaylarını varsayılan olarak onda bırakıyoruz. Materials bölümünde bu iki seçeneği seçmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu iki seçeneği seçtiğimizde Max'e bağladığımız Revit modeli üzerinde yaptığımız tüm materyal değişiklikleri, yeni atadığımız materyaller Revit dosyasını güncellediğimizde, FBX dosyasını güncellediğimizde korunacak ve güncellenmiş halinde de tekrar kullanılacaktır. Kaldırdığımız zaman her güncelleme esnasında yaptığımız materyal işlemlerin hepsi iptal olacak. Yeniden malzeme ayarlamamız gerekecektir. İstediğimiz ayarları seçip save diyerek yeni presetimizin tüm ayarlarını yapmış ve kaydetmiş oluruz. Tekrar Attach sekmesine gelip seçtiğimiz dosyayı burada ön tanımlı ayarları seçerek en alttaki Attach This File butonuna basıyoruz. Attach This File diyerek dosyayı Max'e bağlıyorum. Bu işlem dosya boyutuna bağlı olarak, dosyadaki nesne sayısına bağlı olarak değişecektir. Burada aktarılan nesneleri tek tek görebiliyoruz. Karşımıza Daylight System Creation penceresi çıkar. Bunu Yes diyerek onayladığımızda Revit'teki güneş sistemini Max'e çağırmış oluyoruz. No dersek bu işlem iptal edilmiş oluyor. Yes diyoruz ve Revit modelimiz sahneye gelmiş oluyor. Burada Manage Link penceresi henüz açıkken Files bölümüne geliriz. Bu arada Manage Links penceresinin kapalı olduğunu farz edelim. Tekrar çağırmak için Application Menu, References, Manage Links butonuna basıyoruz ve Manage Link penceresi tekrar karşımıza çıkar. Revit'te dosya üzerinde değişiklik yaptığımızda bunu deneyelim. Örneğin şu duvarı silelim. Şuradaki railing'i de silelim. İstediğim değişiklikleri yaptıktan sonra Revit'te dosyayı FBX formatında kaydediyorum. Bunun için Application Menu, Export, FBX seçip dosyamı kaydedeceğim yeri belirliyorum. Daha önceki kaydettiğimiz dosyanın tam olarak üzerine kaydetmemiz, aynı isimle üzerine kaydetmemiz gerekiyor ki dosyanın güncellenmesini Max'e aktarabilelim. Burada daha önce Max'e çağırdığım dosyayı seçip Save deyip üzerine kaydediyorum. OK deyip onaylıyorum ve Max'e geçiyoruz.
Max'te tekrar File Link Manager penceresini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için Application menüde References, Manage Links butonuna basarak pencereyi ekrana çağırıyorum. Gördüğünüz gibi burada FBX formatındaki dosyamız listede beliriyor ve başında kırmızı bayrak işareti var. Bu kırmızı bayrak işareti dosyanın güncellenip kaydedildiğini ve Max'te güncellenmesi gerektiğini belirtir. Dosyamızı seçip Reload diyerek Revit'te yapılan ve FBX'e aktarılan değişiklikleri Max'e yansıtmış olacağız. Reload diyorum. Burada önce seçtiğim ayarlar önüme çıkar. Kontrol ediyorum ve bir önceki ayarlarımla aynı. OK deyip kabul ediyorum. Bu noktada işlem dosya boyutuna ve dosyadaki eleman sayısına göre birazcık sürebilecektir. Ve karşımıza tekrar Manage Links penceresi çıkar. Dosyamızın önünde bayrak işaretinin olmaması dosyanın şu anda güncel olduğunu belirtir. Şu anda pencereyi kapatarak Max ekranıma odaklanıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki korkuluğu silmiştik. Buradaki duvar biçimini değiştirmiştik. Revit'te yaptığım tüm bu değişiklikler Max'e aktarılmış oldu. FBX formatında kaydetmenin en önemli avantajlarından biri Revit'teki malzemeleri Max'e aktarabilmemizdi. Tıpkı Revit modelini bağladığımız zamanki gibi FBX formatı Revit'in malzemelerini tanıyarak Max'e aktarır. Biz burada dilediğimiz zaman bu malzemeleri değiştirip istediğimiz ayarları yapıp dilediğimiz zaman bu malzemeleri silip yerine yeni malzemeler atayabiliriz. Burada duvar malzemesine bakıyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. Ya da yeni bir malzeme atayarak duvar malzemesini komple değiştirebiliyoruz. Burada Materials, Arch and Design deyip Mental Ray materyallerinden birini belirliyorum. Ve duvar rengini de şöyle yeşil bir renk yapıyorum. Gördüğünüz gibi malzeme üzerinde de istediğimiz değişiklikleri yapmamız mümkün. Bu işlem tamamıyla Revit dosya bağlama yöntemiyle aynı süreçleri içerir, aynı işlemi yapar. Tek farkı Revit modelinin FBX formatına çevirme işlemini otomatik değil de bizim manuel olarak yapmamızdır. Bir sonraki bölümde DWG formatında dosya bağlamanın yöntemlerini göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.